Dayan kızım. Dayan kız. Ne olur dayan. Haydi. Haydi.
İt baraklarının nal izleridir bunlar.
Nereye giderler?
Bu yol Batı Gök Khanlığı'na gider. Tez dönüp Akkız'la diğerlerine haber edelim. Haydi.
Hadi bak kız. Kapama. Kapama gözlerini kız.
Utku.
Şşş. Şimdi konuşup da daha fazla yorma kendini. Haydi.
Hayır hırpalama kendini. Yaşadığım sonbahar buymuş. Bırak. Bırak. Oh. Yüzüne bakarak uçmaları isterim. Gördüğüm son şey yüzün olsun.
Kız. Kız. Akkız. Ben seni tanımazdan evvel durgun bir suydum. Seni tanıdıktan sonra durulmaz bir ırmak oldum. Seninle taştım. Şimdi ben kaynağımı seninle bulmuşken beni bırakıp nereye gidersin? Haydi.
Bahtımızda kavuşmak yokmuş.
Yok, yok. Bu destan böyle bitmeyecek. Göktengri bizim yazgımızı bir kıldı. Kimsenin de ayırmasına müsaade etmeyecek. Umudu boğup içimize umutsuzluğu üfleyen kim Akkız? Kim? Biz seninle nice albızların oyunundan çıktık. Buradan da birlikte kurtulacağız.
Gayrı yolun sonuna geldik.
Sus. Sus. Sus Akkız, sus.
Ama ruhlarımız hiç ayrılmayacak.
Sus Akkız. Ne olur sus. Daha atlarımızı bozkırın sonsuzluğuna süreceğimiz nice birlikte baharlarımız olacak. Tuğlarımızın altında. Gök ortada el ele gezeceğiz. Gitme. Gitme. Gidersen sensizlik azılı bir düşman olur bana. Gönlüme yuvalanan sevgini hayatıma da nakış nakış işleyeceğim. Geleceğimizi kopmazcasına birbirine bağlanacak. Sevgimizin önüne de artık set örmeyeceğiz. Gök ordaya gider gitmez düğün toyumuzu kuracağız. Gök Tengri'nin de verdiği kutla sevgimizi sonsuza kadar mühürleyeceğiz.
Batuga! Kız.
Zehirli okla vuruldu.
Zehir bedeni sarmış.
Derhal Gökorda'daki otacılara götürmemiz gerek. Yoksa dayanamaz.
Artık Kayahan oldu. Alpago'yu tanımaz bile. Gökorda'ya gidemeyiz.
Teyze, götürmezsek ölecek. Ne yapacağız?
Zehirli kanı akmış. Çocukken atalarımızın bize bahsettiği bir kan vardı. Vadinin arkasındaki ormanın içinde. Ona başka kimse derman olamaz. Oraya kadar dayanır. Yaman, Tilbe. Taşımak için bir şeyler ayarlayın. Sen nasıl oldun Batuga? Kolun nasıl?
Ben iyiyim. Teyze ne olur Akkız'ı yetiştirelim.
Tez davranın!
Öncü yezeklerden haber var mıdır?
Gökorda'nın askerleri Batı Hanlığı'ndan tamamen çekilmiş Yüce Ubar.
Her şey yolunda gider. Oraya vardığımızda ilk iş Barak Han'ın tacını bulmak. O tacı olmadan tahta oturamam.
Akkız'dan haber var mı?
Gökbenlerimiz her yerde arar. Belki de Obar. Çoktan öldürmüştür.
Obar öldürseydi haberimiz olurdu. Gerekirse tüm gökbenleri seferber et. Akkız'ı bul Kuzubek. O ne Batuga'ya benzer ne de babama. Onu bulmadıkça bize sarayda rahat yüzü yok.
Kaya Hanım, çaşıtlarımızdan haber geldi. İtbaraklar Batı gök yabguluğuna girmiş. Kargışlar olsun ki gökbenlerden bir tanesi bile düşmana karşı koymamış, kılıç düşürmemiş.
Her şeyden haberim var.
Haliniz işittiklerimden daha ürkütücüdür. Nasıl kabul edersiniz bu durumu? Bir şey yapmayacak mıyız?
Ben gerekeni yaptım. İt baraklarla anlaşıp savaşı bitirdim. Batı Gök artık onlarındır.
Böyle bir anlaşmayı benim ve danışma meclisinin haberi olmadan nasıl yaparsınız? Göz göre göre devletin yarısından nasıl vazgeçersiniz?
Devletin kalan yarısı için vazgeçtim. Bu anlaşmayı Gök Orda'yı korumak için yaptım. Alpagoan ve Teginlerin dışında binlerce gökbenimiz öldü. Zayıf durumdayız. Günü gelince Batı Gök'ü yine alırız.
Han da olsanız Türk'ün töresi bu yaptığınızı kabul etmez.
Töreyi han koyar, sen de uygularsın. Han olarak hangi töreyi koyup koymayacağımı sana mı soracağım?
Han babanız töreyi
Han babam uçmağa vardı. Babamla birlikte töreleri de ortadan kalktı. İstersen seni de onun ve törelerini yanına göndereyim.